Merhaba, ben Ayşe Öztürk. 5,5 yaşındayım. Bugün size bir Anadolu masalı anlatacağım. Masalımızın adı Nohut Oğlan. Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer ciğit atarken eski hamam içinde. Aç tavuk düşünde darı görürmüş. Hastalar dersen narı görürmüş. Ben de ben olalı her gece şarı görürüm. Yumurta şarısı mı desem, kanarya şarısı mı desem, altın şarısı mı desem, ne desem ne desem. Şarı mı dedim? Şarı, şarıyı görünce erir dağların karı. Madem ki altınlar şarı, şarılar da altın olsa, 4000 devem olsa bir cüz havada, 20.000 kuşum olsa uçsa havada. Vakti zamanında çiftçi bir aile varmış. Bunların bir türlü çocukları olmuyormuş. Adam ve kadın bu duruma çok üzülüyormuş. Adam gündüzleri tarlaya gider, kadın da öğlen eşine yemek götürürmüş. Bir yandan da keşke bir çocuğum olsa diye geçirmiş aklından. Bir gün adam, Allah'ım bana bir çocuk nasip eyle, İstersen nohuttan küçük olsun demiş. Ertesi gün öğle yemeği vakti gelmiş. Kadın yemek yapmak için mutfağa girmiş. Akşamdan ıslattığı nohutları pişirmek için tencerenin kapağını açmış. Bir tane görsün, nohutlardan bir küçük bir oğlan olup dile gelmiş. Anne, yemekler hazır olunca onları babama ben götüreyim demiş. Minicik oğlanın kocaman gözlerine şaşkın şaşkın bakan kadın ne diyeceğini bilememiş. Nohut oğlan, anne ben götüreyim, anne ben götüreyim, anne ben götüreyim, ben götüreyim diye ısrar etmiş. Kadının şaşkınlığı geçip de cevap verene kadar nohut oğlan tencereden çıkmış, tezgahtan zıplamış. Anahtar deliğinden hop diye bahçeye atlamış. Oradan da derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi geçerek babasının tarlasına gelmiş. Şaşkınlıktan dil tutulan kadın ise yemekleri alıp hızlıca kocasının yanına doğru yola koyulmuş. Yolda nohut oğlanı düşüne düşüne ilerlemiş. Tarlaya gelince heyecanla kocasının yanına yaklaşmış ve şöyle demiş. Pişirmek için nohut ıslatmıştım. Nohutlardan bir çocuk olup çıktı. Bunu duyan adam şaşkınlıktan kaş getini yere düşürmüş. Duyduklarına inanamamış. Ya nasıl olur da nohut çocuğa dönüşüyor? Ancak karısı üzülmesin diye de sesini çıkaramamış. Bu sırada kaçan nohut oğlan babasının tarlayı sürecek öküzün kulağına girmiş. Adam, öküz arkadaş haydi tarlaya sürelim deyince öküzün kulağındaki nohut oğlan haydi sürelim arkadaş demiş.
Öküzün kulağındaki nohut oğlan konuştukça öküz de huysuzlanmaya başlamış. Adam, Allah Allah, bu öküze neler oluyor, ne yapacağımı şaşırdım demiş. Adam sesin öküzün kulağından geldiğini fark edip bir dal parçasını öküzün kulağına doğru uzatmış. Bu arada nohut oğlan öküzün kulağından çıkıp otların içine saklanmış. Adam nohut oğlan öküzün kulağından çıkıp kaçtığını görünce şaşırmış. Sonra aklına karısının şöyle dedikleri gelmiş. Meğer bir şeyi çok ister ve gerçekleşeceğine inanırsan ruhunun derinliklerinde büyüyen bu kocaman rüya bir nohut tanesinde can bulur. Seriliymiş önüne. Adam ve kadın nohut oğlanı çok sevmişler. Nohut oğlan da akıllı çocuk olup annesini babasını hiç üzmemiş. Oğla ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine gökten üç elma düşmüş. Bir bu masalın kahramanlarına, diye bu masalı anlatan başına, diye bu masalı dinleyenlere.